Bakıyor.
Bana
Ben boy bakıyorum ya.
Sıkıntı yok.
tamam mı? Amına kodum. Kanka bu hile. Aa, bunu TikTok'a at, tamam mı?
Ama bilmiyorum ama.
Bu videoyu beğenenin annesi babası ölmesin. Amin. Beğeneyim bari.
Ummadığımız anda sağlam güzel bir maç geçer belki. Ya geçen kayıtta değildim abi, on altı kill aldık.
Aynen abi.
Öyle de güzel bir maç döndü ki. Yemin ederim var ya. Reis o. O maç neydi öyle ya? Ulan modda var ya dokuz kill mi aldım, yedi kill mi aldım, sekiz kill mi aldım? Ama nasıl biliyor musun?
O kadar güzel. Bak.
Adamlar geliyor çat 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 vuruyor. Adamlar geliyor çat çat vuruyor. Ondan sonra midde sağlam bir fight döndü. O midin o kaldırma yerlerinde sağlam fightlar döndü. Kimseye nefes aldırmadık oralarda.
O ka- başka.
Ya bunlar ikide bir benden uçağı alıyorlar. Bak benim canım sıkıyorlar ha. Adamlar burada. Ha hadi. Ya ama ya. Ha, şunu şöyle birisi şuna bir
Ulan estağfurullah.
Marked a
bıçak atsın ya.
Siktir git işte.
location.
Ulan Caner yemin ederim sen var ya.
Dur.
Sen hep arkamdasın ha. Senden başkası arkamda durmuyor ha, fark ettim bunu.
Abi öyle deme ya.
E baksana adam beni çekmek için neredeyse götünü verecek, bizim adamlar hala loot yapıyor.
Ara sıra ben de kaçmıyorum.
Yok ya, adamı kaldırıyordum. <laughs> Tövbe bismillah.
Ha.
Abi
Üst
Reis o adam
oyunlar
kat dolu zaten.
üst kat, üst kat, evet adam üst katta, buradan gireriz.
Tamam.
ya
Ata sen neredesin?
Marked a location.
canım çok az oldu.
Bakıyor.
Sana oynatmam, sana oynatmam.
Açalım ya.
Abi nasıl düşmüyor ya? Tamam güzel. Sen deyim. Çok güzel. Bak o arka arka arka.
Lan arka gel lan. Ses.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Beyler nereye atlıyoruz, oraya mı?
Abi sesler, sesler çok güzel geldi ya.
Ona göre atlayacağım.
Adamın isme bak, seni anonim. Ben de senin amına. Tamam mı? Amına. Ha, seni böyle seni böyle öldürtürler ha.
Ulan adam halen burada.
Öldürtürler.
Anasını satayım bir oyunu. Power'a mı gidiyoruz?
Kodurturlar öyle kolay.
Vurun şunları ya.
Power'a gidiyorum.
Adam baygınlarını kaldırtmayın.
<clears throat> Dedim.
Ala Power'a git.
Elemanın sesi hiç gelmedi ha.
He.
Uzaktan geldi.
Evet yok, hiç ses yok.
Abi onlar orada beklemişler. Ben hiç sesini almadım.
Hiç yoktu yani. Sıfır ses.
Ben oraya ilerleyince açıkta yakaladılar da vurdu.
Ulan dışı kaldı ama.
Kanka bu hile. Bak buraya bak bak bak. Bir canı var. Bak. Lan bak buraya. Ha bunun canı bir ha. Bunu vurursunuz. Çok güzel. Tamam çok güzel çok güzel.
Dur bitirme bitirme.
Çok güzel. Bu adam hile, bu adam direkt bana geldi kanka. Ben burada oturuyordum, direkt bana geldi. O bu çocuk.
Bir de bir de bir de bıçak atıyor diyor, konuşuyor tümünden az önce. <laughs>
Oo bana deniyor.
Oh shit. Gel abi. İhtiyar abi önünde bir yere dikkat et.
Nerede abi? Abi. Oğlum bu ne lan?
O adam mıydı?
Var mı daha, var mı daha?
Abi konuştu, bir info ver, anlamadım ki bir şey ben. Nerede elemanlar?
Burada yok. Başka var mı?
Onları kaldırmışlar bak.
Kanka o anonim kimdi biliyor musun? Sen dedin ya gram ayak sesi yoktu. Oydu işte.
Hmm.
Anladın? Arkalayıp vuran oydu.
O saplık baş.
Geldi geldi uçuyor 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 buraya geldi.
Marked a location.
Hmm. Bas abi onu süpürgeyle. Kaldırmasın kendi şerefsiz.
Acıtır he. Oğlum benimkisi daha çok acıtır. Aha kodumun. Rushlayın onu, rushlayın.
Help!
Bir can.
Marked a location. Help!
Aldım beni buradan.
Lan bunun canı yok ha.
Yapma.
Aldım beni buradan.
Baygın.
Neredesin abi? Gir içeri gir gir.
Yok, gerek yok, gerek yok. İçeri.
İçeri gir içeri gir.
Zaman yok, zaman yok. on altı saniye yok.
Adama.
Oy.
Help!
Lan bu geri mi kaldırmış kendini?
Kaldırması vardı ya. Ya abi şurada bir
Şurada biri var şurada.
Yapmıyorum ya.
can. Canı hiç yok ya.
Nerede?
Geldi bana kayada.
Marked a location.
Birisi de şurada bir yerde beyler.
Marked a location.
Ya bu geldi ya.
This way to the play zone.
Bir baksana arkanda, arkanda, arkanda. Baran.
Canım yok ya.
Alan dışı bak.
Vallahi ihtiyarı çekmesin diye geldim ya. Biliyordum burada başka adamlar olacağını.
O yüzden bir köşeye alıp oynamamız lazım. Şu köşeye al oyna.
Marked a location.
Sağ köşeye gel.
İhtiyar abi vursana önündeki.
Şaka gibi ya.
Allah. Abi geri çıkarsan aynen. Kit var mı? Yok.
Al al şunu al. Şunu da al.
Eyvallah. <clears throat>
Ben attım geriye.
Ne kask var ne yelek var. Adam üstte galiba.
De beyler.
Marked a location.
Bomba çekti beyler.
Üst baygın.
Yanma.
Help! Marked a location.
Lan adam ya burada.
Pusu orospu evladı ya.
Vur vur.
Vur şunu vur şunu vur. Cam basıyorum, kit yok. Kit var mı?
İkiler iki iki iki.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Anı sikerim hep pusuyorlar ya.
Bana kit lazım. Var mı?
Vallahi şimdi ben de pusacağım.
Hmm. Geliyoruz yanına lan.
Of.
Geliyoruz dayan. Köpek gibi pusuyorlar ya. Bu arada onları temizleriz ha. Rahat ol.
<clears throat> Abi
Kanka e, pompalı olana var ya dünyayı vurdum. Arkada merdivende olan beni vurdu.
bunlara yapacak bir şeyimiz yok ki abi yani. Bir şey yapamaz.
Ses aldılar. Şimdi gelirler.
Neredeler? Tamam ben iyiyim ben iyiyim.
Bomba yiyeceğiz ama.
Daha hala şu evleri ezberleyemedim ya.
Ortayı ortayı lootluyorlar, ortayı ortayı. Ya ana senin pompalına sokayım ya.
Bura var, bura var, bura var, bura var. Bunu vur.
Bunu vur ama bitiriyor birader.
Dur bir saniye, bir silahımı değiştirmem lazım.
Oyna buraya.
Canı yok.
Help! Don't give up. Your
Ya.
Yok abi.
teammates can still recall you.
Ben sporta gidiyorum ya.
Bir adam akıllı loot yapalım.
There's an ambush. Play it safe.
Burada leş meş var.
Önünde adam var Caner şurada.
Watch out!
Bot taklidi yapıyor ya.
Bot taklidi yapıyor ama bot değil değil.
Tamam.
Değil değil.
Bekle bekle bekle. Bekle, bir yeleğimiz falan var. Bir, bir az bir loot yapmamız lazım. Bekle. Kanka sen çatıda onu gözle.
Yedi, ikincisi yedi. Onlar bir düşman ha. İkisi de düşman onların. Onlar dost değil. Birbirini sıkıyor.
Kanka adamlar birbirine oynamıyor ki. Saklambaç oynuyorlar yani. Kim kimi bulacak yani. O kadar büyük bir
Hmm, kaldırma var.
Watch out!
Adam atladı abi kaldırmaya.
adam indi oraya.
Bot taklidi yapıyor. Şuna geldi.
Bir daha geldi.
Marked a location.
Ben oynadım.
Önüme geldi beyler.
Geçti kaldırmaya.
Kaldırdı beyler ha. Mide adamlar indi. Ha bunlar işte.
Vurmayın.
Marked a location.
Biri içeride. Patlatacağım onu. <laughs> Abi adam hayatının bombasını yedi benden.
Marked a location. Help!
Maalesef yaralı.
Ne yapıyor lan?
Bu çocuğu nasıl çekmeye uğraşıyor bana.
Watch out!
Arada kalacağız gene ha.
Tepede.
Help!
Abi bir tık yavaş.
Oğlum.
Ya,
Beni sen ne alaka nereden gördün ya?
Aa bunu TikTok'a at, tamam mı?
ama ediyorum ama.
Ha, koydum seni.
Sen nereden yoruldun?
Uzun bu demek. Beyler şurası da dolu bak ha.
Marked a location.
Şuraya göstermeyin. Daha geldi bile. Bence benim önümde hala var bir.
Vardır zaten garanti de.
Marked a location.
Burada. Mid'de kalan. Aa mid'deki geliyor.
Bu nasıl bir geliş lan?
Öyle. Oo, keskin yedim.
Nere, nereye girdi?
Şurada o da.
Mark.
Nerede?
Geldi geldi buradan.
Aracı
İhtiyar önünde.
Marked a location.
Baygın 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 baygın, şunu vursana.
Çekebiliyor musun?
Marked a location.
Info at.
Çekemiyor musun?
Adam çekti baygınımı.
Benim görüşüm yok.
Kaldılar ya. Aynen. İleride abi bak, gösterme sakın. Bu ipne de var ya, orada anca pusuyorlar ha.
Watch out!
Adam karşıya geçiyor. Son iki kaldı.
Ulan bir canım kalmıyor alan dışı. Dur ben şuradan tepelerine bineceğim beyler, bekleyin.
Şurada.
Marked a location.
Tamam tamam, buradan soldan tepesine biniyorum. Bekleyin oradan. Çıkartmayın yeter.
Bomba var ha Caner.
Help!
Son bir.
Çek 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 çek.
Son.
Kaya arkası.
<clears throat>
Poyraz hemen orada arabanın önünde kayada. Şurada.
Watch out!
Bu tarafta ya. Bu tarafta ateş edersen alırsın ha.
Çekil. Baygın vardı, onu çekebiliyor musun?
Şey. Ata.
Ben baygını çektim.
Tamam tamam dur.
Help!
Dur kaldırayım da ne olur ne olmaz.
Bak buraya, bak buraya hadi.
Aynen. Amına koyayım.
Ya abi adam buradan bana rushlıyor.
Açıkta şuna bak.
Niye mi oynamadınız adama, gözünü seveyim ya.
We're the best. Victory belongs to us.
Vay anasını satayım sayın seyirciler. Beni. Sonra da
Dedim ya. Bari o D Aktaş yazmışsın ya, o D'nin arasında bir şey olsun anlaşılsın.
oyuna girdim, siyah ekran.
Onu diyecek.
Aynen öyle.
Uçağı benden aldıysa bayağı bir sağlam para basmış bu. Al abi köşeye kendini.
Ananı avradını ben nasıl vurdum lan pezevenk?
Ben seni yedirmem. Ben de senin arkandayım. Farkında değilsin ama ben de her zaman arkandayım yani.
Var.
<laughs>
Farkındayım abi.
Git al abi.
Arkamda.
Help!
Lan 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 neredesin sen?
Yok.
Üst, üstten mi vuruyorlar sizi?
Aynen aynen merdivende. Caner arkamdayım.
Help!
Burada burada burada.
Marked a location.
Arkanı dön.
Baygın tutuyorum abi.
Don't give up. Teammates can still recall you.
Orada pusuda bekliyor ya. Ananı bacını.
Kit var mı?
Kit yok.
I need a weapon.
Adamların yerini infoladım, ben kaçıyorum. Öleyim artık.
Granus ama.
Bence bizimkilere gidelim ya. Biz te tem
Kalabalık var.
Burak burada altı kişi var ha.
temizleriz.
Kimse kalmadı burada.
Aa, geçen bak bin dört yüz elli üç Emir. Geçen attığım videoda son alana kalan
Evet. Hmm.
Şeyim abi.
çocuğu gördün mü? bin dört yüz elli üç Emir.
Help!
Bir kişi daha var.
Aynen gördüm gördüm.
Yine aynı yine yine aynı maçtayız. Yine ben aa uçak sahibini vurdum.
Tut beni direkt. Tut beni direkt abi.
Dayan geliyorum, dayan dayan.
Bir tık sessiz. Abi canımız hiç yok ha valla. Gelme lan.
Bomba atacak.
Help!
Aynı yerde.
Ya.
Ben boy bakıyorum ya.
Sıkıntı yok.
Baydım onu. Yürü yürü yürü.
Biliyorum atacağını da.
Yetiştim.
Thank you man.
Bak bak bak.
Budur lan a**ına kodumu. <laughs> Budur lan. Baygınlığı kaldırıyorlar mı?
Abi şundan lootunda kit var mıydı?
Bir tane patla.
Çok iyisin.
Yat bakayım oğlum aşağı.
Çok çok iyisin. Çok iyisin.
Baban geldi.
Bir de sapla şöyle güzelinden öyle aklı başına gelsin. Bak adam geliyor ya.
Bot geldi. Bot bot reis bot.
Değil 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 değil. İlk suitli Devran. Nereye geliyorsun Devran?
Bot.
S**kerler adamı ya.
Allah Allah.
Tabi tabi.
Aynen aynen.
Ben, ben ona bot o, bot o ya, ben ona sıkmadım bot.
Doğru bu.
Caner bunlar midin adamı.
Salak salak geliyor, sıkmadım bile dedim sana şey yap.
Aynen. Bak.
Reiso para ihtiyacım kalmadı.
Abi kaldırmaya uçuyor adam.
Nerede o?
Mide dikkat edin ha, orada ekip var.
Canı azdır onun.
Orası bana sıkıyor.
Gördün mü?
Bot ya.
Bir çık yapıp geleceğim.
Tam yatsın. Ben kovalarım seni oraya.
Ben şuraya yatarım abi. Tam burada yatarım. Geldim arkadaşlar. Son durum ne? Sesim var değil mi?
Adam arıyor.
Ee, sesimiz var. Ekran sorunumuzu çözdük. Aa şur şurada çattı.
Gördüm gördüm.
Marked an open door.
Gördüm. Aynen ben de onu gördüm.
Ben ona uçuyorum abi. Bot olma olasılığı çok yüksek bunun. Evet. Hem de iki tane.
Bot bot.
Bana sıktı ama boşuna sıktın yiğidim.
Tek kişi.
Oo, şuraya geçti beyler.
Marked a location.
Temiz abiciğim.
Bu ne ya?
Nice.
Adamlar alan dışı oynuyorlar.
Nice'lar.
We're the best.
<clears throat>
Elinize sağlık.
We're the best.
Değişik bir maçtı. Değişik bir hikayesi vardı bu maçın ya. Siyah ekran, tuhaf tuhaf oyuncular. on yedi kilimiz var. Yine aynı maçta. Bir sürü o isim yine aynı.
Ya.
Çakıl abi. Uçu uçtan oynayacağız. dört numara sen bize ayak uydur, gerisi kolay. İçeride, içeride, içeride. Baygın, baygın, baygın. İçeriye baktınız mı?
Marked a look. Watch out.
İçeride adam var.
Adam kendini çekti bu arada.
Ama
Adam bana rushladı, hayatının pişmanlığını yaşadı ya. Önümde. Burada duvarda.
Marked a location.
İçeriden girsenize. İçeriden, içeriden, içeriden.
aldım onu.
Yaktım burayı. Aldım burayı. Venta menta hayırdır ama.
Daha var içeride.
Hele bol bol bomba toplayın. Bomba bomba. Bomba molotof. Alayını yakacağız. Adam şurada.
Marked a location.
Alt katta. Uca doğru gidiyorlar. Şu tarafa.
Yok abi önümüzde.
Marked a location.
Bak yaktı beni de ben.
Help!
Tam burada.
Don't give up.
Biliyorum abi uca doğru gittiğini ya.
Your teammates can
Mid sarı alan burada sağlam fightlar döneceğine inanıyorum. Evet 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 full full.
Adam var altında.
Var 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 var.
Nasıl sorun
Baygın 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 baygın. Çök abi. Bir daha var, bir daha var.
help.
Arkam var.
Uca kaçıyor, uca kaçıyor.
Marked a location.
Buraya doğru devam ediyor.
Marked a location.
İhtiyar geliyor musun ihtiyar?
Geliyorum geliyorum.
Marked a location.
İhtiyar ben dışarıdayım, dışarıda. O kaçmaya kaçacak.
Marked a location.
Kaldırmaya kaçacak. Kaçmaya kaçacak ne? Bakın konuşmayı unuttum. Kanka gelsene ihtiyar, nereye gidiyorsun? Helal.
Baydım onu altında.
Helal helal helal. Güzel.
Reiso. Şurada bir bot var önümde. Vursana bunu dönüp. Dönüp vur şunu.
Marked a location.
Reiso.
dört sen buradaki baygını çektim dört.
Yatın lan amına kodum arasını.
Marked a location.
O adama vurmazsam ben bayılırdım.
Arka.
Yani bilmiyorum. Alabilirdim de bayılma olasılığım da yüksek. O baygın mıydı?
Sikim ya.
Hmm. Yok orada biri vardı. Evet Ahmet çağırayım ben seni.
Abi bana bir barınak.
Ne demek? Parmak bizim iş.
I'm recalling a teammate.
Reiso kaldırma baygın.
Tek değildir ama.
Ha, şurada.
Watch out!
Yukarıya adam çıktı. Önüne adam geçti. Reiso.
Ee,
Arkamda adam ya. Arkana geçti.
Help!
Oynamanız lazım beyler.
İki tarafta gelecek ki arada kaldık.
Marked a location.
Oğlum yanmıyorum lan. Neyse şu önümdeki adamı al
Watch out!
Baygın kaldır abi ben.
alırsanız. Bunu vurursanız olay biter.
Marked a location.
Bak şurada.
Marked a location.
dört.
Lan sikeceğim şimdi ya.
Görürsün dört.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bunu baydım, ben de bayıldım ya.
Ya
Alana düştüm ben ya. Caner.
alan çok manyak oluyor ya.
Ben kaldırıyorum kendimi.
Bak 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 bunu zıplattım zıplattım. Sana info da attım.
Bacını sikeyim senin.
Vur şunu artık dört numaraya ya.
Öldü öldü o.
Vurdular onu.
Burada bir amereli olan var beyler. Dikkat edin. Adam, adamın lootu sağlam. Amere Groza.
Help!
Bak.
Tamam.
Ya nasıl ya?
Üf.
Oyunda emek var ya. Ben piki kapattım, içeri girdim bile adam duvar arkası vuruyor ya.
O bende hep oluyor işte. <laughs>
İyi de kilimiz varmış ha Reiso.
Mobil abi, en iyisi mobil.
yirmi üç kilimiz varmış yani. Kötü bir maç değildi. Reiso gel yanıma, gel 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 şuraya gel. Al şunu.
Abi iki baygın, üç baygın gelin artık.
Gel geliyorum gel.
Orospu çocuğu
Qual foi essa, mano?
Desaparece, aparece.
arkamızdan geliyor bak hele.
Nasıl patlattım onu?
Aşağıya geliyoruz.
Az dayanırsanız geliyorum.
Dayanacağız, dayan.
Ha, oradan buraya şey yap.
Direkt geri. Canım var mı? Canım var mı?
Var var.
Oyna şimdi yukarıya.
Geldim.
Sen vurdun mu onun yanındakini?
Yok. Baydım ben.
Önümde adam.
Bekle kanka.
Nerede bu?
Adam önümde. Poyraz adamı kaldırıyor.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Ya,
Sen ne ayaksın amına kodumun oğlu be.
Tamam, problem yok. Buradan geldi, buradan geldi.
Mark the location. Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bu ne ya?
Tutmuyor ki, kendi kendine sargı dönüyor amına koydum oyunu.
Neyse neyse neyse. Enti güzel oynadık burada.
ya düş ananı bacını ya. Ne abi ney bu ya?
Kurtarır mıyız seni? Uzak mı?
Çatıdayım, kurtarırsınız ya çatıdayım. Yok çatıdayım ben, çatıda.
Lan düşme aşağı. Lan reis amını sikerim ben bu işi ya.
Ya.
Don't give up.
Çatıya.
Abi niye çatıya düşmüyorsun ki sen?
Teammates can still recall you.
Oğlum bilsem ben kaldırmaya giderim seni ya.
Adam yarın yokmuşçasına loot yapıyor.
Lobiye döndüğümüzde hatırlat, ne zaman hesabıma girse bütün bombaların skinlerini alıyorlar. Ben de alışmışım. Çekiyorum bombayı gelmiyor. Çekiyorum bombayı gelmiyor.
Thanks.
Şey falan.
Bak şu bilgisayardaki kasma olmasa o adam ölmüştü bu arada.
Oo, diyorlar oyunu diyor.
He he.
Bir de bizim klan etkin olduğu için aldırıyorlar mı seni?
Oha.
Alabiliyorlar mı?
on dört saniye var.
Alırız alırız girer. Ulan tut tut.
Bakıyorum buradan kesiyorum ben. Tutuyorum ben. Sen tut hadi.
Ulan tutmuyor adam bana tava atıyor lan.
Gelemez.
Süpürgele.
Hepsi paket. Alana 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 alana.
Ulan bana tava değil de beni direkt tutmuş olsan anasını satayım kalkıyorum ha. Tamam git git ben daha kaldıramazsın git.
Adam alana girdi ya lan.
Şu köşede durdu.
Marked a location.
Aşağısı var.
Ya.
Yapmayacağım.
M G S olduğunu bilsem giremezdim ya.
Bunu bildin mi? Numara giremedi. O da giremedi.
Önün dolu bu arada. Önde adamlar var.
Şimdi yatıyor adam.
Gördün mü?
Böyle oyuncular işte.
Ekip aktif değilse bize katıl reis.
Olur olur bizim gözümüz çekim şu an.
Neyse şu şuradaki fight'ı
Evet tamam.
indirdim onu indirdim. Yukarıya bombanız şuyunuz bunuz varsa
Marked a location.
Bomba attım ben yukarı bir tane de.
bayağı vurdum buna canı az.
Marked a location.
Oyna abi buraya. Biraz yedi. Baygın bu da. Gitti bu da.
Bir, abi, bir de burada burada burada.
Marked a lo-
Helal. Helal çok iyi. Aa bomba bomba.
Sana daha var bomba sanki.
Bomba kim attı ya?
Gel abi gel. Bizimkiler attı herhalde.
Adam atıyor adam.
Ha vardı adam var burada.
Yok ya.
Adam var var.
Bir dakika sessiz.
Marked a location.
Şuradan geliyor.
Ya.
Abi balkondalar.
Oyna abi karşıya. Şuraya oyna şuraya şuraya.
Marked a location.
Oynadım ama onu.
Marked a location.
Şurada var.
İçeride. Candayım candayım candayım. Acele etme. Yetiş ona.
Marked a location.
Yetiş. Tamam bittiler bunlar. Eyvallah bir kişi kaldı herhalde.
Kişi var da o da nerede Allah bilir. O da nerede Allah bilir.
Aç abi ortayı. A V M'nin tadına baktı da.
Sakla kendini.
Ya,
Coverla abi kendini.
Sıkman lazım, sıkman lazım. Tamam ben kendimi kaldırıyorum. Sıkıntı yok.
Marked a location.
Şu şeylerin içinde.
Baygın o.
Bitti tamam. Bitti o.
Ben de ona sıkarım.
F S'si var onun ya.
A V M attım yemedi ya. Korktular lan adamlar.
Marked a location.
Bir şey var.
O birine info veriyor ha.
Evet.
Yemiyor abi.
Nerede var başka?
Marked a location.
Kaldırmanın karşısında var mı şu yukarıda?
Orada şey vardı. Ayıcık vardı da hayalet. Şeyi görmedim. Adam görmedim. Şurayı diyorsun değil mi?
Marked an open door.
He.
Hayalet o tarafa gitti de görmedim. Kimse görmedi.
Adam önümde.
Yat Çatı baygın.
Botmuş ha.
Benden sıkmadı.
Ha.
Neyse çatıda kimse yok. Arka geldi.
Var. Var var şurada.
Marked a location.
Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi.
Aşağı atladı o manyak. Arkadaşını tutuyor.
Aynen burada burada. Burada burada burada. Heh. Beni bir çağırsana loot'um bir alayım.
Abi bende uçma yok. Uçma olan kimse var mı?
Oha oha.
Oo, oo.
Ben kendimi al alıyorum herhalde.
Coverla kendini abi.
Al al al.
Al ben, biz buradan pikliyoruz seni.
Abi beni tutman lazım.
Getirmeyiz.
Yetişir mi?
Getirtmeyiz.
Yetişti yetişti.
Yat lan. Ne sıkıyorsun lan o kadar? Valla baydım, alan dışında kaldı.
Geliyor soldan biri galiba.
Alan dışı da kaldı.
Gelsin gel.
Soldan gidiyor, soldan gidiyor. Oynasana bunu. Baygın o da. Ben orada baygın yaptım da arkadaşını kurtarıyordu orada.
Evet.
Buradalar, buradalar.
Aa, buradalar ya.
Yok oldu.
Değil mi?
Çektiler kilini değil mi?
Şurada adamlar var ama.
Watch out!
Nerede adam var?
Adam geldi. Çatıya indi buraya.
yedi yedi yedi. Çatıda A V M var. A V M yedi.
There's an ambush.
Bin, bin, bin onu can bastırma.
Play it safe. Help!
Lan!
Yapma.
Ya oğlum adam ışınlandı ya. Ben
Canı yok altında altında.
Poyraz.
Ya.
Abi.
Abi nasıl benim bir mermi o adama değmez ya. Can bastırmamam lazım. Burada. Attım işaret.
Vaymış. Onu, onu baydılar onu baydılar onu. Canını bas abi, acele etme. Geliyor adam merdivende.
Bitirmeye oynamazsan var ya hiçbir şey olmayacak da.
Gitti gitti. Kendi adamı bu patlattı onu. Gitti gitti. Direkt alırsın. Kolay kendi adamı patlattı.
Kitini bas, acele etme.
Bence al onu. Oha.
Bas canını. Oh mis gibi. Eline sağlık yiğidim.
Awesome. Victory belongs to us.
Mükemmeldi ya maç. Harbi harbi güzeldi. Elinize sağlık.
Eyvallah.